Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Menajerim Ara dizisinin on sekizinci bölüm setinden yepyeni kareler getirdik. Dizi artık yılbaşı çekimlerini başlamış durumda ve bu durumdan oyuncular muhteşem kareler paylaşıyor. İşte sizler için kamera arkası görüntüleri takdim ediyoruz. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Şimdilik ise bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.